Selam. İstanbul'u kapı kapı gezerken Edirne Kapı'ya geldim. Kariye Camii Müzesi. Şu minnak ayağıma dolandığı için biraz korktum. Bunlar demek ki miyav toplantısı var burada. Evet, burası. Burası milattan sonra 6. yüzyılda yapılan Khora Manastırı. Khora kırsal, hani taşra filan demekmiş. Burası da surların dışında kaldığı için öyle bir isim verilmiş. Başka bir rivayete göre de Azize Hora'ya adandığı için bu isim verilmiş. Biz Hora'yı, yani bu başında K ile yazılıyor, Kariye zamanla. Kariye mi, Kariye mi tam telaffuzunu da bilmiyorum aslında. Öyle demişiz. Bir Rum Ortodoks Manastırı. İkinci Beyazıt zamanında camiye çevrilmiş. Yani aslında İstanbul'un fethinden sonra 58 sene kilise olarak kalmış. Yani Fatih Sultan Mehmet ellememiş. Sonra 2. Beyazıt zamanında camiye çevrilmiş.
Şimdi içeride çok güzel freskler, mozaikler falan varmış. Bu resimler namaz vakti kapatılıyormuş. Sonra vakitten sonra ziyarete açıldığı zaman tekrar resimler açılıyormuş. Ben namaza bir 15 dakika vardı geldiğimde ama kapamışlar maalesef. Şimdi içeri girmek için namaz çıkışını bekliyorum. Burası aslında 1948'den beri Müzeler İdaresi'ne bağlıymış. Ulusal anıt ilan edilmiş. 2019'da Diyanet'e devredilip 2024'te de cami olarak ibadete açılmış. Görüntüsü Ayasofya'ya çok benziyor. Aynı kırmızı taşlar. Bakalım içeride neler göreceğim.
Muhammeden Resulullah.
İnşallah ezandan telif yemem. Bir tane meczup ezanı kendine kaydetmiş. Eser sahibi de Allah yazmış. Telif topluyormuş. Yani böyle bir şey okudum. İnşallah şakadır.
Evet, bu arada giriş Türk vatandaşları için ücretsiz. Evet, kimlik kartıyla giriyorsunuz. Yabancılar da, turistler filan 20 euro. Burası bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.